Abdullah ibni Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bayram günü namaz kıldırmak için namazgaha çıktığında, sütre için kısa bir mızrak getirilmesini emrederdi. Bu mızrak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önüne konulur ve arkasındaki cemaatle birlikte bu kısa mızrağa doğru namaz kılardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bunu yolculukta da yapardı. İdarecilerin açık alanda namaz kıldırırken önlerine kısa mızrak koymaları işte bundan dolayıdır. Bu hadis, namazın düzenini ve huşusunu korumak için alınan tedbirleri öğretmektedir. Peygamber Efendimizin sütre kullanması, ibadetin dış etkilerden korunması için bir semboldür. Namazda sütre, hem kıblenin belirginleşmesini sağlar hem de dikkati toplar. Ehli sünnet alimlerine göre bu hadis, ibadetlerde disiplinin ve düzenin önemini vurgular. Peygamber Efendimiz, cemaatin huzur içinde namaz kılması için en küçük detaya bile dikkat ederdi. Sütre kullanmak, sadece fiziksel bir engel değil, aynı zamanda kalbe odaklamanın da bir vesilesidir. Ayrıca, bu hadis yönetici konumundaki kimseler için de bir eğitimdir. Çünkü Peygamber Efendimiz, toplumun önünde olan kişilere ibadette dahi örnek olmuştur. İslam'da her davranışın bir hikmeti vardır. Sütre hadisi bize, ibadetlerimizi hem iç hem dış düzenle yerine getirmemiz gerektiğini anlatır. Bir beğeni, bir paylaşım, bir kişiye vesile olur belki. Bu çalışma özenle hazırlandı, takdir Allah'tandır. Bilmeden hata ettiysek, Rabbimizin affına sığınırız. En doğrusunu O bilir. Allah sizlerden razı olsun.